İsmail 1907 sormuş. Demiş ki şu an mali açıdan ne durumdayız? Açıklanan borçlar ne kadar kaldı? Bu da çok merak edilen sorulardan bir tanesi.
Mali açıdan Fenerbahçe gittikçe iyiye gidiyor. Başkan Ali Koç. Yani bu adamın yaptıklarını yemin ederim ya Allah katında şöyle diyeyim, <laughs> inkar eden çarpılır. Ya o kadar diyeyim yani. Ya adam verdi, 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 verdi. Ama yeter yani. Bu adama taraftar destek oluyor ama camianın da biraz destek olması lazım kardeşim.
Değil mi?
Bak şimdi yeter yani. Bu adam aldı bir noktaya getirdi.
Bir birlikten kuvvet var zaten.
Kendimi yaptı bu borcu ya. Ya kendimi yaptı bu borcu ya. Ne güzel bir dünya. Borcu yapıyorsun, gidiyorsun. Sonra biri geliyor temizliyor. Bu adam hakikaten çok kıymetli bir adam. Gerçekten Fenerbahçe Ali Koç'un kıymetini bilmek zorunda Fenerbahçeliler. Gerçekten bilmek zorunda. Ve mutlaka destek olmak zorundalar. Maddi, manevi.
Umarım olurlar. Yasin Kılıç bizlere demiş ki kitabınızda Rıdvan Dilmen'in bildiklerim benimle beraber mezara gidecek sözü Fenerbahçe lehine ise neden anlatmıyor?
Evet.
Evet.
Şimdi Rıdvan Hoca bence çok büyük Fenerbahçelidir. Ben iyi tanırım. Çok da severim. Fenerbahçe için canını verecek bir adamdır. 3 Temmuz döneminde Fenerbahçe'yi kumpas yapılırken Fenerbahçe'nin yanında durması, Fenerbahçe için verdiği mücadele maalesef çok fazla konuşulmadı. Biraz haksızlığa uğradı. Niye haksızlığa uğradı biliyor musun? Çünkü sürekli gidip Fenerbahçe'nin yaşadığı şeyleri anlatmaya çalıştı Ankara'daki dostlarına. Bir gün Aykut Kocaman'la beraberken tam böyle bir alt tarafta böyle bir uçurum gibi bir yer, bir kafe gibi bir yer. Böyle altı da manzara yani. Aykut Hoca böyle kolundan tutuyor onun. Bak diyor. Sen diyor bizim böyle kolumuzdan tuttun diyor. Uçurumdan yuvarlanmamızı engelledin diyor. Yani bunlar maalesef ki çok fazla konuşulmadı. Rıdvan Hoca'nın yaptıkları şey olmadı. Rıdvan Hoca'nın siyasi görüşü ya da Cumhurbaşkanımıza yakınlığı dolayısıyla sürekli yıpratıldı. Ya bize ne insanların siyasi görüşünden ya? Bize ne ya? İsteyen herkes istediği siyasi görüşe sahip olabilir. Rıdvan Dilmen de Cumhurbaşkanı'na yakın olabilir. Öteki de CHP'ye yakın olur. Bir tanesi de MHP'ye yakın olur.
Tabii ki öyle.
Bize ne ya? Biz siyasi görüşüne göre değerlendirmeyelim insanları. Yaptıklarına göre değerlendirelim. Yapmayın lütfen ya. Devam edelim.
Seyfi Özmızraktepe demiş ki ileri üçlü Sise Adem'i Samatta olur mu? Sol ve Bo kayıt etkisi yapar mı demiş. Yani.
Yani şimdi
<laughs>
üçün iki tanesi pivot santrafor. Biraz zor gibi böyle bir üçlü. Yani çünkü kanat forvet dediğimiz forvet tarzına çok uymuyor Adem'i. Adem'i solda oynatmayı herhalde planlıyoruz. Çünkü Cisse pek solda oynayacak gibi bir oyuncu değil. Cisse. Yani zor. Ama mutlaka ki Fenerbahçe hücum hattında gerçek üçlüsünü bulacaktır yakında.
Şimdi bir bomba soru geliyor. Demiş ki John Lennon sormuş Ahmet'e. Fenerbahçe seneye Adidas'la mı devam edecek?
Evet işte bomba bu. Bu hakikaten bomba.
Evet, bomba soru. <laughs>
Şimdi size söyleyeyim. Fenerbahçe seneye %99.9 Adidas'la devam etmeyecek.
Evet. Etmeyecek.
Etmeyecek.
Yanlış duymadınız. <laughs> Etmeyecek dedi.
Etmeyecek. Şöyle söyleyeyim. Kimle anlaşacak peki?
Kimle devam edecek? Ha, evet.
Bence Puma ile anlaşacak Fenerbahçe.
Öyle bir bilgi mi geldi?
Ben Adidas'tan da %99.9 Adidas'la anlaşmayacak diyorum.
%99.9 dediğine göre o kesin değil.
Bence Puma ile anlaşacak. Bakın imzalanmış bir şey yok. Görüşmeler yapıldığını biliyorum. Nike'la da yapılıyor. Puma ile de yapılıyor. Ama Fenerbahçe'nin bence diyorum bakın. Gelecek sene formasının şurasında adı Puma olacak.
Puma.
Adidas olmayacak. Ve Puma'nın Fenerbahçe ile ilgili Puma'nın içinde de dostlarımız var, arkadaşlarımız var Türkiye temsilcilerinden. Fenerbahçe ile ilgili formalarının bile hazır olduğunu duydum yani.
O kadar hazırlanmış.
Duydum. Çünkü ama imzalanan bir şey yok. Bu bomba bilgiyi de size vereyim.
Söylemiş oldum. Bakalım ne olacak, biz de merak ediyoruz.
Haber verince çok mutlu oluyorum neyse ya.
<laughs> Evet, yüzündeki o şey, mutluluk ben buradan görebiliyorum.
Haberi seviyorum ben. Bak habercilik güzel bir şey.
<laughs> Mustafa Tütüncü, Ali Çörekçi, Can İlhan Batukan 1907 bizlere ulaşmış, demiş ki Fenerbahçe Beko'nun Alex Perez dışında görüştüğü iki kişi kimler?
Şimdi
Yeni bir haber <laughs> geliyor.
Çaça Barka mıydı? Bir tane scout şefi getirdi Fenerbahçe.
Hı hı.
Caca Barka galiba. Sırp bir isim. Şimdi Fenerbahçe yeni bir sisteme geçti basketbolda. Bak, bu da bir haber. Bunu da belirteyim. Bu da bir önemli bir haber. Scouting ekibi kurdu ve başına da bir Sırp getirdi. Bu arkadaş bundan sonra görevi Fenerbahçe'nin transferlerini. Mesela Corey Higgins CSK'da oynayan.
Hı hı.
Şimdi Barcelona'da galiba. Barcelona'da oynayan Higgins Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'da oynuyordu. Biliyor musun sen? Şu an Barcelona'nın yıldızı.
Öyle mi ya?
Tabii.
Barcelona'da.
Şimdi Fenerbahçe mesela o oyuncuyu göremedi. Adam CSKA'ya gitti. Oradan da Barcelona'ya gitti. Şimdi bu scouting departmanı sadece Fenerbahçe'ye Avrupa'nın böyle genç yıldızlarını bulup getirmeyecek. Böyle parlamaya namzet Higgins gibi oyuncuları da getirecek. Yakında bu ekibin çalışmalarının sonucu Fenerbahçe'ye gelecek isimleri duyacaksınız. Yeni bir yapılanmaya gidiyor Fenerbahçe. Bu da önemli bir haber. Basketbolda Fenerbahçe yeni bir yapılanma içinde olacak. Oyuncular gelecek, gidecek. Farklı bir yapılanma olacak. Bu seneyi belki kaybedebilir Fenerbahçe.
Umarım daha iyi olur ya.
Bak bu seneyi kaybedebilir ama gelecek senelere kazanmak için şimdiden çalışma başladı.
Gerçekten. Şampiyonluk biraz zor gibi görünüyor çünkü.
Evet.
Haseyir Bank ve Mikail Karataş sormuş. Tahir Karapınar duruyor mu? Semih Şentürk gelince gönderildi mi?
<laughs> Tahir Karapınar zaten Semih Şentürk'ü alan o.
<laughs>
Semih Şentürk gidip Tahir Karapınar'la iş görüşmesi yaptı ve Semih Şentürk uygun bulunarak Fenerbahçe'nin zaten önemli bir değeri orada altyapıda antrenör olarak işe alındı. Bundan sonra Semih Şentürk Fenerbahçe altyapısında çalışacak. Tahir Karapınar da oranın koordinatörü başında olan isim ve orada devam ediyor. İyi de bir insan. İnşallah çok da başarılı olur. Semih Şentürk'ü işe alan zaten o.
Raif Öztürk sormuş. Erol Bulut, Mert Hakan Yandaş ve Kemal Adem hakkında ne düşünüyor? Form durumları nasıl? Erol Hoca ne düşünüyor sence?
Şimdi Mert Hakan konusunda çok olumlu düşünceleri var. Onu söyleyeyim. Mert Hakan yakında Fenerbahçe'nin önemli bir parçası olacak.
Ki böyle açıklamalar olmuştu. Hatta sen bir yemeğe katılmıştın. Orada da söylemiştin.
Evet. Yani zaten o kasık sakatlığından dolayı Emre de açıkladı.
Evet.
Hazır değil. Yavaş yavaş hazır oluyor. Mert Hakan konusunda inanılmaz ümitliler. İyi bir yükseliş bekliyorlar. Adem'i de bu takımda alternatif olarak çok fazla fayda sağlayabilecek bir oyuncu olarak görülüyor. Zaten son oynanan Karagümrük hazırlık maçında da güzel bir gol attı. Bakalım göreceğiz.
Enes İçer sormuş Ahmet abisine. Ferdi neden oynatılmıyor? Yetersiz mi görünüyor demiş.
Ya şimdi siz Erol hocasınız. Elinizde Ferdi varsa iyiyse oynatırsınız. Yani bu artık bu sorular bence hocalara sorulmamalı. Hoca bakar antrenmanda performanslarını, kim iyiyse oynatır. Bir sürü test yapılıyor artık. Bir sürü antrenman yapılıyor. Bir sürü şeyler yapılıyor. Yani hoca demek ki yeterli görmüyor şu anda Ferdi. Ferdi'nin de çalışarak o formayı alması lazım.
Tabii ki.
Yani futbolcular hep hatayı kendilerinde bulurlarsa o zaman emin ol daha rahat çözebilirler. Ferdi'de bu sene birazcık düşüş var. Maalesef yani bir son maçta oyuna girdi. Yani neredeyse sahada görmedim Konya maçında.
Birisi yazmış. Kim bilmiyoruz, birisi.
İki birisi.
Sayılmayan şampiyonluklarla ilgili girişim var mı?
Arkadaşlar bu bir halkla ilişkiler çalışması tamamen. Fenerbahçe önce kamuoyuna bunu kabullendirtip ondan sonra başvuru yapacak. Yani bu konuda çok uzun vadeli bir süreç var. Yani bugün yarın olacak bir şey değil. Devam edelim.
Emre Burak. Birlikte <laughs> bakıyoruz zaten, bakıyorsun şuna. Yayıncı kuruluşla ilgili anlaşma kulüplerin istediği gibi olmadığı düşünülüyor. Kulüpler resmen batağa sürükleniyor demiş. Kulüpler resmen batağa sürükleniyor.
Böyle federasyon olursa böyle de tarak olur. Yani <laughs> saçı tarak olur. Ya böyle başa böyle tarak gibi. Federasyon maalesef kulüplerin hakkını çok fazla savunamıyor. Sebebini de bilmiyorum. Herhalde federasyon içinde yayıncı kuruluşun çok sevdiği insanlar var. 500 milyondan 300'e düştü. Hadi buna da şükür diyelim. 300 milyon dolara da şükür diyelim. Ama kulüplerin kaybı çok büyük oldu. 200 milyon dolar. Ama federasyonun bakıyorsun aldığı payda Gayet güzel yani. %10'da gerçi %5'e mi 3'e mi ne düşürdüler? Yani niye %10'da o da belli değil yani. Paralar nereye gitti ya? Nereye gitti ya? Bu az buz para değil ha.
Gerçekten az değil yani.
%10 olduğu zaman var ya 5 milyon da 50 milyon dolar.
Oo, çok güzel paralar yani.
Bu nasıl bir bütçedir? Ne yapıyor? Nereye gidiyor bu para federasyon? Ne yapıyor? Tabii ona 100 bin maaş, ötekine 150 bin maaş. Hey.